Merhaba, ben Ethan. Düzgün bir aile planlaması ile mimar bir baba ve hemşire bir annenin ikinci çocuğu olarak dünyaya geldim. Ailem bana yeterince zaman ayırabiliyordu. Ailem maddi ve manevi anlamda üçüncü çocuğu kaldıramayacaklarını bildiklerinden dolayı üçüncü bir çocuk düşünmüyorlar. Bu yüzden ailem bana yeterince zaman ayırabiliyordu. Özgüvenim her zaman yerindeydi. Ailem özel hayatımı ihlal etmeyecek şekilde beni denetliyordu. Bu yüzden kendime zarar verecek alışkanlıklar veya benzeri şeylerde hiç bulunmadım. Merhaba, ben Eren. Anadolu'nun bir şehrinde
Ya bu arada ben dün oturup bunu düşündüm. Biraz araştırma yaptım. Üstüne biraz da verileri alıp matematik baktım. Hani nereden nereye gelecek, ne olacak, ne bitecek diye. Ee, belli bir süre sonra, ya birkaç yılla muhtemelen olacak. Bilmiyorum, ömrümüz yeter, görürüz göremeyiz. Ülkedeki şey bu şekilde devam ederse mülteci mevzusu. Konuyla çok alakası yok ama aklıma geldiği için söyleyeyim dedim. Ee, genç nüfusta azınlık olacağız. Yani dediğim gibi ömrümüz yeter, görürüz göremeyiz bilmiyorum. Ama genç nüfusta azınlık olacağız. Eğer bir geri dönüş olmazsa, bir dağılım olmazsa, yani şöyle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sıfır on dört yaş arası, işte sıfır on beş yaş arası şeyi ee, işte kaç gün hesapladım da tekrardan açar gösteririm birazdan, belki bakarız. İşte bilmem kaç yıl sonra işte göçmenlerden geriye düşüyor. Şu an zaten toplumun yaklaşık yüzde onunu oluşturuyorlar genel nüfus olarak. Allah yardımcımız olsun. yüzde on. yüzde on yani her sekiz kişiden biri mülteci şu an ülkede yaklaşık.
asgari ücret ile çalışan bir baba ve ev hanımı olan bir annenin dördüncü çocuğu olarak dünyaya geldim. Ailem bana hiçbir zaman zaman ayırmadı. Utangaç büyüdüm. Ailem sırf onlarla uğraşmayayım diye elime tablet, telefon benzeri şeyler verip işlerine odaklanırlardı. Veya diğer çocukların temel ihtiyaçlarını giderirlerdi. Dertlerim ve sıkıntılarımı hiçbir zaman ailemle tartışamadım. Ortaokulda yazılıma olan yeteneğimi keşfettim. Okulumun yanında bunun üzerine gidip yeteneğimi daha da çok geliştirdim. Bunların yanında ilk aşkımı da tattım.
Allah belanı versin o zaman.
İnsanları kendimi nasıl ifade edeceğimi ve kızlarla nasıl konuşmam gerektiğini gayet iyi biliyordum.
<laughs>
Özgüvenim her zaman yerindeydi. Ve gerçekten bazı insanlar ileride çok iyi bir yazılım mühendisi olacağımı söylüyordu. Ortaokulda günde sekiz saat okul yetmezmiş gibi evde de sürekli lise sınavına çalıştım. Çünkü iyi bir lise kazanamazsam kötü bir hayatım olacağını söylediler. Bir yeteneğim var mı bilmiyorum. Bir yeteneğim yok. Varsa da hiçbir zaman keşfedemedim. Çünkü okulda bize öğretilen şey yeteneklerimizi keşfetmemizi sağlamıyor. Sadece her konuda bilgi sahibi olmaya çalışıyoruz. Hiçbiri de işimize yaramayacak. Çünkü matematik bilmeden bize milyarlar kazandıracak birçok iş ve yetenek dalı var. Okulda öğretilen bilgiler hiçbir zaman işime yaramadı. Çünkü matematik dehası olma gibi bir hayalim yok. Bunların yanında ilk defa birine aşık oldum. Fakat kendimi nasıl ifade edeceğimi bilmediğimden dolayı reddedildim.
Aslında bu eğitim problemi sıkıntısı evet Türkiye'de gerçekten çok büyük ama genel baktığın zaman dünyada da var işte şey. Abi matematik, dil, işte artık kendi dilin, şu coğrafya, biyoloji, fizik, kimya, carçurt falan bunların hepsini bileceksin.
Hani bazı istisnalar dışında genel olarak böyle bir sistem var maalesef. Acaba ne zamana bu sistem güncellenecek? Ya tabii ki bilmemek değil ama yani bir yere kadar bir, tabii ki matematik hayatın her yerinde gerekli, gerekli ama bir yere kadar o eğitim verilip ondan sonra işte o yeteneğine göre, ilgi alanına göre dallanan bir eğitim sistemi mantıklı olabilir. Matematik bilmeden parayı nasıl sayacaksın? Ya üf, anlıyorsun işte beni ya. Üf, şimdi bir koyacaksın. <laughs> Anla yani. En detayına kadar anlattırma.
Bana öğretilen hiçbir şeyin ne sosyal hayatıma ne de keşfedeceğim yetenekler hakkında hiç bana yardımcı olmuyor. Lisede birçok aktivitelere katıldım.
Yani limit, ha, yazma, limit türev integral. Yani bro, yani hani integral mi?
Okulumla ilgilenirken aynı zamanda yazılım bilgimi de geliştirdim. İlk kez bir oyun geliştirerek para kazanmanın ne olduğunu öğrendim. Düzenli olarak spor yapıyorum ve insan ilişkilerim oldukça iyi. Bir sıkıntım olduğu zaman ailem benden desteğini hiçbir zaman esirgemez. İyi kötü bir lise kazandım ama bu sefer de iyi bir üniversite kazanmazsam iyi bir hayatım olmayacağını söylediler. Tek yeteneğim test çözmek. <laughs> O da artık yetenek sayılıyorsa. dokuz saat okul ve aynı zamanda dershane ve sınav stresinin yanında kendime zaman ayıramadım. Gelecek kaygım şimdiden başladı. Tüm bunların yanında çevremde karakterini tam olarak hala oturtamamış insanlar varken birileriyle sağlıklı iletişim kurmak benim açımdan gerçekten çok zor. Tam olarak psikolojik, ekonomik ve sosyal anlamda bunalımdayım. Kendi kendime bir hobi edinmek istesem bile her şeyin fiyatları gereğinden fazla pahalı. Aşırı derecede pahalı olduklarından dolayı bunlara da yeteneğim olmadığını anladığım zaman param çöpe gitmiş olacak.
Evet.
Ve ben de en çok bundan korktuğumdan dolayı hobi edinmekten fazla korkuyorum. Liseden mezun olduktan sonra para kazanmam gerektiğini anladım. Tamamen yazılıma yöneldim. Gerekli yerlerde staj vesaire yaptım. Boş zamanlarımda oyun ve uygulama geliştirdim. Kendi kazandığım parayla bir ev tutup araba aldım. Daha sonra da özel bir şirkette yazılım mühendisi olarak çalışmaya başladım. Her şey harika gidiyor. Acaba benim yaşımda olup da Türkiye'de yaşayan birileri de benim yaşadığım hayatı yaşıyor mudur? Ya amına koyayım, sıfır yedi Leonard bana nasıl tek atıyor? Üniversite sınavım iyi geçmedi fakat her şehirde on beş üniversite, o üniversitelerde de elli tane bölüm olduğu için ne iş yaptığını bilmediğim bir mesleğin bölümünü kazandım. Yaşım yirmi ve hala para kazanmadan ne olduğunu bilmiyorum. Üniversitelerden kalan boş zamanlarımda ise evimde oyun oynuyorum. Mutlu değilim. İnsan
Bence ya tabii ki imkanlar çok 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 etkiliyor. Kesinlikle orada hemfikiriz. Ama bu bir seçim. Yani çünkü hani boş zamanında oturup LoL mu oynayacaksın yoksa belli bir konu hakkında tabii ki imkanın el verdiği derecede işte bir şeyler öğrenmeye, kendini geliştirmeye mi çalışacaksın? Bence orası bir seçim. Yani çünkü artık internet var, ücretsiz kurslar var. Çok cüzi miktarda para verip alabileceğin internet üzerinden kurslar var. Açıkçası bence orası bir seçim abi. LoL mü? Peki tamam.
İlişkilerim iyi gitmiyor. Çoğu arkadaşım ve bende de olduğu gibi karakterim yerine tam olarak oturamamış. En ufak şeyde mental çöküntü yaşıyorum. Psikoloğa gidecek param da maalesef pek fazla yok. Yazılım kariyerim harika giderken kendi işimi kurmayı bile şu anda düşünüyorum. En azından şu an ailemle ilgileniyorum. Mutlu bir hayatın başındayım. Askerden geldim. yirmi yedi yaşındayım. Torpilim yok. Milletvekili tanıdığım yok. İş bulamıyorum. Saçma sapan dolu sınavlara girip Ö S M'yi zengin ettim. Ağır depresyon altındayım. Ne sağlıklı sosyal bir ilişkim var, ne de güzel bir işim. Ekonomik,
Evet yani mesela şey falan da var. Şu an işte ikinci üniversitesini bitirmiş. E, Kayseri'de bu tanıdığım. Annesi ailesiyle beraber yaşayan bir tanıdığım var. Yani deli gibi iş arıyor, bulamıyor. Bulduğu işlerde işte gel günde on dört saat atıyorum. Çalış da sana iki bin lira veren mıkı tarzı birkaç tane iş var. O da insani değil. İşte sigortası migortası olmuyor cart curt. Hani normal insan işi arıyor. Bulamıyor. E, bulamayınca ailesinin yanında kalıyor. Çok kısa gündelik tarzı işlerde çalışıyor. O da işte ayrı bir yere çıkmasına yetmiyor falan. Yani müthiş yorucu bir psikoloji. Ya o insana da hem zaten ya parasızlık delikanlıyı bozar. Yani derler ya para bozar mı? Delikanlıyı para bozmaz. Parasızlık bozar. Bir orası var. Ondan sonra belli bir yaşa gelip hala bazı adımları atamamak insana çok ciddi bir psikolojik yük. İşte bir zaten ailenle beraber kalmak falan hani yük oluyorum psikolojisi çok bambaşka. Yani Allah kolaylık versin. Çok kötü ya. Ve böyle kaç tane bildiğimiz bilmediğimiz hikaye var. Kaç tane hayat var böyle. Ondan sonra çıkıp gençler iş beğenmiyor diyorlar. Sence yani e, bu insan bunu isteyerek yapıyor olabilir mi ya? Akıl var, mantık var.
sosyal ve mental olarak çökmüş durumdayım. İşin kötü tarafı yaşadığım ülkedeki gençlerin yüzde doksanı da benimle hemen hemen aynı durumda. Devletin bize sağladığı hiçbir şey yok. Artık önümü görmek istiyorum. Devletin bana sahip çıkmasını istiyorum. Ülkemdeki insanlara baktıkça kendi halime de şükretmek istiyorum ama inanın artık şükredecek bir halim de kalmadı. Ailemi hiçbir zaman memnun edemedim. Babam saatlerce çalışmasına rağmen hala ekonomik sıkıntılar çekebiliyorduk. İçimizde kimsenin duyamayacağı cinsten büyük bir çığlık var. Fakat biz de dahil bu çığlığı kimse duymuyor.
Demiş Emir. Böyle bir video yapmış. Eline sağlık Emir. İnşallah uğraşacağız, didineceğiz. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacak. Herhangi bir konuda, hangi konuda yapabiliyorsa, kime ulaşabiliyorsa.
Bu ülkenin insanlarına hak ettiğini vermeye çalışacağız. Hak ettiği noktaya getirmeye çalışacağız. Hep söylüyorum, bir şeyleri düzeltebilen, ne kadar ayağımız takılsa da, ne kadar bazen umudumuzu kaybetmeye çok yaklaşsak, hatta kaybetsek de belli adımlarla yine belli kazanımları alan biz olacağız abi. Bundan eminim. Sakın umudunuzu kaybetmeyin. Biliyorum çok zor. Biliyorum ya kim artık olmaz bu iş, hadi gidelim diye düşünüyorsunuz. Ama ben açıkçası bunu yapabileceğimize olan inancımızı da kaybetmedim. Biraz sabır. Yapacağız, çalışacağız, yavaş yavaş zımbalayacağız. İleride siyasi anlamda bir kariyer düşündün mü hiç? Hayır. Ee, Slavan diyor, oha yüzde on ne ya, şu ülkeye resat falan atalım, sıfırdan <laughs> başlayalım, bu ne hal demiş. O zaman böyle yapacağız edeceğiz diyen sokağa, onları okumuştuk, onları da okuduk. Eyvallah abi, çok sağ olun. Desteğiniz için teşekkür ederim burada. Abone olan arkadaşları da öpüyorum. Desteğiniz benim için çok önemli. Hehe. Ama hiçbir zaman e, kendimizi Avrupa ile kıyaslamamalıyız. O seviyeye hiçbir şekilde gele... Ben, ben, ben bunu kabul etmiyorum abi. Gelemeyiz, edemeyiz. Tabii ki önümüzde bazı engeller olabilir. Önümüzdeki engeller kültürel engeller. Değişmeleri zor biliyorum. Yani çünkü yıllar boyunca toplumda oturmuş bazı inanç, inanışlar, inançlar vesaire falan filan var. Ee, sistemin kendisi problemli olabilir. Kesinlikle evet. Ama bunları aşamayacak halde değiliz lan. Yani örnek aldığımızı söylediğimiz insanlar bunun çok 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 daha kötü halinde e, daha zor durumları düzeltebilmiş insanlar. E demek ki biz de bunu yapabiliriz. Ha bir ayda bir yılda belki evet yapamayız. İki yılda belki yapamayız. Ama belli bir sürede bunu yapabiliriz oğlum. Niye yapamayalım? Ya toplum bence değiştirilebilir. Gerçekten bakın, toplum değiştirilebilir. İnsanların e, anlayışları değiştirilebilir. Zor bu, evet zor. Gel zor bu, kolay bir şey değil. Evet zaman alacak. Ama işte şey, bu Demirkol'un da söylediği gibi üç tane kafayı takmış adama bakar diye düşünüyorum ben. Yani ben aman asla düzelmeyecek, asla bir daha şöyle olmayacak, böyle olmayacak diyemiyorum. Demiyorum. Demeyeceğim de yani herhalde bu inşallah demem. Yani iki sene sonra garip bir şey olur, belki o zaman derim, <laughs> bakacağız. Herobrine demiş ki valla Bahadır'cığım söylediğin her şey doğru. Ben parasızken inanılmaz zorlanıyordum. Kız arkadaşımla ilişkim her şeyim çok kötü gidiyordu. Ama para gerçekten insana bir özgüven getiriyor ve bu ülkede bunu bulmak gerçekten zor. İnsanların dertlerini böyle dile getirdiğin için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim asıl beni izlediğiniz, destek verdiğiniz için. Kesinlikle katılıyorum. Yani şunu yapmayacağım. Abi para çok önemli değil. Para hiçbir şeyi düzeltmez falan. Bunu diyen adam arkadaş şimdi evet para dünyanın en önemli şeyi değil ama para çok önemli. Size bu aman siktir parayı falan diyen adam da yalan söylüyordur. Yani biliyorum ben bundan iki sene önce bir gelirim yokken dört yüz dört yüz elli lira K Y K ile geçinirken Aç kaldığım zamanlar oluyordu. Müthiş bir stresti. Cebinde son yirmi liran kalıyordu. O zaman işte Camel yedi lira mıydı neydi? Ulan acaba sigara mı alsam, yemek mi yesem, bursun yatmasına dört beş gün var. Bunu nasıl yetireceğim? Allah, faturayı ödemiyorsun, fatura kalıyor, baban arıyor, fırça atıyor. Yani para önemli arkadaşlar. Öncelikle bunu bir tarafa yazmak lazım. Ama işte şunu söylüyorum. Bir gelir adaletsizliği var mı? Kesinlikle var. Po- problemler var mı? Kesinlikle var. Bunlar çözülebilir mi? Bence kesin. Aa, <laughs> bence kesinlikle çözülebilir. <clears throat> Şükret. Yani şükret bakalım ne değişecek. Yani pek şükredilecek bir durum değil. Biliyorum şu an beni izleyip bu durumu yaşayan arkadaşlar da vardır. Ya ben babam da işte ilk eve çıktığım sene bilgisayar yayınlara başlamayı düşünüyorum. Bilgisayarı almışım. dört bin liraya mı? İlk bilgisayarım böyle. dört bin beş yüze mi? beş, o arada bir şey aldım. Ee, kendi müzik stüdyom vardı böyle, hobi olarak müzik yapıyordum. Onun mikrofonumu sattım, ses kartımı sattım, her şeyimi sattım. Yani gerçekten de elimde olan, o an kullanabildiğim her şeyi sattım. Babama dedim ki baba bana para lazım. Babamdan borç aldım. Arkadaşlarımdan borç aldım. Ee, şey kredi kartım vardı o zaman işte ziraatın verdiği. Onun full parasını çektim ve aldım. Tamam mı? Borcun ödemesi geliyordu. Bazen yetiremiyordun. Çünkü dediğim gibi gelen para belli. Zaten yayınlardan para falan hak getir asla kazanamıyorsun. Ya babamı aramaya utanıyordum oğlum. Yani çünkü bir kere aylık işte herif bana bir, birkaç yüz lira gönderiyordu. Sonra o da memur. İki çocuk daha okutuyor. Çok bak çok net hatırlıyorum. Yani bu konuda hem Marsa ve o dönem işte Samet diye bir arkadaşım vardı. Ona mesela müthiş teşekkür ederim. Bir hafta işte daha bursun yatmasına bir, bir hafta on gün falan var. Benim param bitti. Tamamen bitti. Babamdan o ay işte bir kere zaten para almışım. Bir de babam da zorda bankaya kredi ödüyor. Babamdan para isteyemedim. Utandım. İnsan onu bir de kendine yediremiyor. Yani lan artık üniversitedeyiz, belli bir yaşa geldik. Babamdan para iste iste olmuyor. Hani kötü hissediyor kendini. E şimdi sigaraya para lazım. Yemeğe para lazım. E para yok. Yani bayağı <laughs> yani böyle harbi sadece ekmek alıp ekmek yediğim günler oldu. Bayağı ekmek düz. İşte dediğim gibi o Samet sigara falan almıştı. Bir paket sigara almıştı. Şey L M. L, aynen L M. O beraber falan içmiştik. Hani bu durumdaki bir insana da kalkıp şükret mıkı demek ki eminim bundan çok kötü durumda olan insanlar da vardır. Yok abi. Yani biraz sıkar.
İçme. E, içme aynen arkadaşlar. Kesin bence de içme. Hı hı. Slavlan diye böyle umutsuz olan insanlar altmışların İtalya'sına, Güney Kore'sine baksınlar. Biz olmak, e, biz olmasak da en azından çocuklarımıza güzel bir ülke bırakalım demiş. Katılıyorum. <laughs> İçme, sorun çözüldü. <laughs> Yeme lan. Şey vardı. BİM'de satılan ve tavuk ayağından yapılan so- şey vardı. Sucuk ya <laughs> gerçekten. Başka bir açıklaması olamaz. dört lira mıydı neydi bir paket sucuk. Hani muhtemelen onu tavuk ayağından yapıyorlar. Ekmeğin içine ondan koyardık. Çiğ onu yerdik falan. <laughs> Lan ya. <laughs> Tavuk ay ekmek arası tavuk ayağı. yedi lira mı oldu? Pahalanmış abi. O bile pahalanmış. <laughs> Devam edelim. Neyse. Öyle bir eski günleri yad ettik.